Bakırköy'de bir iş merkezinin girişi kabus dolu anlara sahne oldu. İş yerinin girişindeki kulübeden çıkan tasmasız ve zincirsiz pitbull bir kişiye saldırdı. Saldırıya uğrayan adam bacağından yaralandı. Pitbull'un sahibi de yakalandı.
Önce köpekle göz göze geldi, sonra da saldırıya uğradı. Canını kurtarmak için uzun süre mücadele etti. Bakırköy'de bir iş merkezinin girişindeki pitbull, Ahmet Donanmaoğlu'nun kabusu oldu.
Ahmet Donanmaoğlu bu iş merkezinin altındaki otopark girişine doğru geldi. Çevredekilerin iddiasına göre buradaki aracın fotoğraflarını çekmek istedi. Bir süre burada beklerken kulübedeki köpek dışarıya çıktı ve Ahmet Donanmaoğlu'na saldırmaya başladı.
Adam acı içinde yere yığıldı. Yaralıydı. Ne yaptıysa hayvanın dişlerinden kurtulamadı. Talihsiz adam hastaneye kaldırıldı.
Köpeğin kulübesi burada, adamın dükkanı burada. Yol orası. Şimdi köpek mi saldırmış, vatandaş mı onun mülküne girmiş, orası muamma.
Burada bir çocuk da olabilir, burada bir yaşlı da olabilir.
Fakat Ahmet Bey talihsizlik yaşamış.
Köpek saldırısı ile ilgili iki kişi gözaltına alındı ve onlara altmış altı bin yedi yüz doksan sekiz lira para cezası kesildi. Şüphelilerden birisi adliyeye sevk edildi ancak o da adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Ahmet Donanmaoğlu'nun tedavisi sürüyor. Ona saldırgan köpekse barınağa konuldu.